שהוא היה בסדרת שבי בצבא.
İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana abluka altındaki Gazze Şeridi'ne yönelik saldırıları ve katliamları sürüyor. İsraillilerin Binyamin Netanyahu'ya karşı protesto hareketleri de devam ediyor. Gazze Şeridi'ndeki İsrailli esirlerden altısının cesedine ulaşıldığının açıklanması üzerine ateşkes ve esir takası anlaşmasını sabote etmekle eleştirilen Netanyahu ve hükümetine karşı protestolar başladı. Gösterilerin merkezi başkent Tel Aviv'deki Savunma Bakanlığı'nın bulunduğu Menachem Begin ve Kaplan caddeleri oldu. Gösteriyi organize eden gruplar Tel Aviv'in merkezinde yaklaşık üç yüz bin kişinin toplandığını açıkladı. Ülke genelinde ise gösterilere katılımın beş yüz bini aştığı belirtildi. Burada kurulan sahneye altı esir için İsrail bayrağına sarılı altı tabut yerleştirildi. Gazze Şeridi'ndeki İsrailli esirlerin yakınları ve sanatçılar sahneden konuşma yaparak Netanyahu ve hükümetinin esir takası anlaşması karşısında kayıtsızlığını ve isteksizliğini eleştirdi. İsrail'in en büyük işçi sendikası Histadrut'un başkanı Arnon Bar-David konuşmasında ülke genelinde yarın greve gidileceğini belirterek "Yarın İsrail işe gitmeyecek, limanlar, fabrikalar, ofisler kapalı olacak" dedi. Ellerinde İsrail bayrakları bulunan protestocular, Başbakan Netanyahu ve hükümetindeki siyasetçiler aleyhinde pankart, afiş ve dövizler de taşıdı. İsrailli esirlerin bir an önce evlerine dönmesi çağrısı yaparak davul ve düdük çalan protestocular "Hepsi hemen eve, yardım" yazılı dövizler taşıdı. Göstericiler "Bibi, Netanyahu, esirleri serbest bırak, sen baştasın, sen suçlusun" şeklinde sloganlar attı. Tel Aviv, Hayfa ve Batı Kudüs'ün yanı sıra ülkenin çeşitli noktalarında yapılan yürüyüş ve protestolarda da hükümetin istifası ve esirlerin geri getirilmesi talep edildi. Hayfa'da toplanan binlerce kişi kentin merkezindeki kavşağı trafiğe kapattı. Bunun yanı sıra Tel Aviv'de göstericiler kentin ana otoyollarından birini tek yönlü trafiğe kapatarak yolda lastik yaktı. Ülke genelinde göstericilerin protestolar sırasında bazı yollar ve kavşaklarda trafiği engellediği haberleri geldi.